Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili gençler, sizin için hazırladığımız biyoloji ders videolarına devam ediyoruz. Ne öğreneceğiz bu videomuzda? Nefronun yapı ve görevleri diyeceğiz. Evet, hatırlarsanız eğer bir önceki dersimizde biz böbreğin yapısından bahsetmiştik ve böbreğin kısaca görevlerini konuşmuştuk arkadaşlar. Şimdi böbreğin yapı birimlerine geçiş yapacağız. Yapı birimi ne demek hocam? Böbreğin içinde asıl bu işi yapan birime ineceğiz arkadaşlar. Mesela biz diyoruz ki X markasını şu fabrika üretiyor diyoruz veya X markasının üretildiği yer şurası diyoruz. Aslında o X markasının üretilmesini veya o X ürününün üretilmesini sağlayan şey o bina değil, binanın içinde çalışan işçilerdir. Böbreklerimizin içerisinde çalışan işçiler de bizim için nefronlardır arkadaşlar. Ve biz böbreklerin içerisinde gözle görülemeyecek o küçücük yapıların şimdi incelemesini gerçekleştireceğiz ve akabinde idrarın oluşumunu da aşama aşama öğrenmiş olacağız. O zaman nefron dediğimizde aklımıza ne gelecek? Böbreklerimizin yapı ve görev birimleridir diyeceğiz arkadaşlar. Her böbreğimizde yaklaşık 1 milyon nefronun olduğu söyleniliyor. Yani olabildiğince çok sayıda nefrona sahibiz. Nefronlar glomerulus kılcalları, Bowman kapsülü, proksimal tüp, Henle kulpu ve distal tüp olmak üzere farklı kısımlardan oluşuyor. Hocam çok fazla kelime var. Ben bunların işin içinden nasıl çıkacağım diyebilirsiniz. Arkadaşlar lütfen ezber yapmayın. Bol konu tekrarı, bol soru çözümü gerçekleştirin ve konu tekrarı yaptıktan sonra sorularınızı çözerken konu anlatım kitaplarınız veya bizim PDF'lerimiz açık olsun. Kafanız karıştığında, takıldığınızda, kelimeyi hatırlamadığınızda dönün dönün bakın. Bol soru çözdüğünüzde emin olun bu kelimelerin hepsi oturacak. Bir nefronun yapısında glomerulus kılcalları, Bowman kapsülü, proksimal tüp, Henle kulpu ve distal tüp yer almış olacak. Şimdi şöyle bir nefronun yapısını inceleyelim. Ara ara yine bu şekli karşınıza getireceğim ve birlikte konuşacağız. Yapılar neler bir şöyle isimlendirelim. Görevlerini de konuşacağız arkadaşlar. Glomerulus kılcallarıyla başlayalım. Nedir bu glomerulus kılcalı denilen şey hocam? Şimdi nasıl ki bizim kan kılcallarımız vardı, nasıl ki bizim lenf kılcallarımız vardı arkadaşlar. Aynen öyle nefronun yapısında görev alan kılcallara da bir isim vermişler ve glomerulus kılcalları demişler. Niye böyle bir şey demişler? İnanın ben de bilmiyorum. Glomerulus kılcalları burada dallanmalar yapıyor. Bakın, kılcal kan damarları. Şimdi bu kılcal kan damarlarının bir ucu getirici atar damar diye bir damara, diğer ucu ise arkadaşlar götürücü atar damar diye başka bir damara bağlı. Yani olayın hikayesi şu aslında. Bizim bir tane damarımız, bakın bir tane damarımız gelmiş, buna getirici diyorum. Getirici atar damar gelmiş. Şöyle bir yapının içerisinde dallanmalar oluşturmuş.
Ve sonra toplanmış, bu toplanıp buradan çıkarken de ismi götürücü olmuş. Yani aslında getirici ve götürücü arasındaki tek fark birinin kan getirmesi, diğerinin kan götürmesi. Yani madde taşıma yönü. Ama bununla birlikte glomerulus kılcallarına dikkat edin. Getirici ve götürücü diye iki tane atar damar arasında bulunuyor. Yani birazdan ayırt edici bir özellik konuşacağız ama hemen burada söyleyebiliriz onu. Eğer insanda kılcal kan damarı deseydim, eminim bana şöyle gösterirdiniz. Hocam bir atar damar vardı. Hocam bir de toplar damar vardı. Bizim kılcal damarlarımız neredeydi? Bu atar damar ve toplar damar arasında yayılmış vaziyette bulunan damarlara biz kan kılcalları diyorduk arkadaşlar. Kan kılcallarının bir ucu atar damara, bir ucu toplar damara bağlı. Hatırlarsanız. Şimdi glomerulusuma bakın. Glomerulus kılcallarıma bakın arkadaşlar. Bir ucu götürücü atar damara, diğer ucu ise getirici atar damara bağlı. Yani glomerulus kılcalları iki atar damar arasında bulunuyor. Ciddi ayırt edici bir özellik. Aman ha dikkat diyorum. Evet, glomerulus kılcallarımı söyledim. Görevini konuşacağım daha. Ayırt edici özelliklerini bir kez daha söyleyeceğiz. Ama şekil üzerinden irdelerken lütfen dikkat. Glomerulus kılcallarının etrafında bulunan şu sarı yapılı at nalına benzeyen şey arkadaşlar. Şu bakın. Bu bizim için Bowman kapsülü ismini alacak arkadaşlar. Bowman kapsülü. Bowman kapsülünün devamında yer alan şu yapıya da bir isim vereceğiz biz. Ne diyeceğiz? Proksimal tüp diyeceğiz arkadaşlar. Proksimal tüp dedim. Proksimal tüp ilerliyor ve aşağı doğru bir çıkıntı meydana getiriyor. Bu aşağı doğru çıkıntı tekrar yukarı doğru dönüyor. Bakın bardak şeklinde bir iniş ve çıkış var burada. Buna biz Henle kulpu diyoruz arkadaşlar. Hatta şuraya Henle'nin inen kulpu, şuraya da arkadaşlar Henle'nin çıkan kulpu diyoruz. İnen ve çıkan kulpu. Henle buradan çıktıktan sonra şurada yeni bir tüpümüz daha oluşuyor. Bu tüpe de arkadaşlar biz distal tüp ismini veriyoruz. Distal tüpün devamında ise idrar toplama kanalları karşımıza çıkıyor. Hocam burada atar ve kılcal damarlar da var. Evet. Nefronların etrafı arkadaşlar bol miktarda kılcal kan damarlarıyla sarılmış vaziyette bulunuyor. Hatta o kılcal damardan nereden köken alıyor? Bakın getirici atar damar glomerulus kılcallarının içerisinde dallanmıştı. Götürücü atar damar yani şu götürücü atar damar. Götürücü atar damar geliyor, nefronun etrafında sarılıyor ve oradan birazdan geri emilim dediğimiz eylemin gerçekleşmesinde görev alacak diyebiliriz.
O zaman Bowman kapsülünün göreviyle şöyle bir başlayalım. Bowman kapsülü ne işe yarıyor? Tek sıralı yassı epitel hücrelerden oluşan bir yapıdır ve glomerulus kılcallarının etrafını sarar. Glomerulus kılcallarından süzülecek olan kanın nefron kanallarına geçmesini sağlar diyeceğiz Bowman kapsülümüz için. Peki glomerulus kılcalları nedir? Ne işe yarar? Bir buna bakalım, bir buna bakalım dediğime bakmayın. Bir değil defalarca dönüp bakalım arkadaşlar. Çünkü bu kısımdan soru gelecek karşımıza. Bowman kapsülünün içini dolduran ince uzun boşaltım kanalı ve bir kılcal kan damarı veya kılcal nefron damarı yumağıdır diyeceğiz arkadaşlar. Glomerulus kılcalları tek katlı epitel dokudan oluşurken aynı zamanda iç kısmında da endotel bir tabaka var. Sanki burada çift tabakalı bir kılcal kan damarı varmış gibi. Hocam çift tabakalı kan damarı nasıl olacak? Madem böyle kalın bir damar bu. Nasıl madde alışverişi olacak? Belki de madde alışverişi olmayacak. Belki de sadece madde verecek. Bakacağız arkadaşlar. Bu kılcallar kan kılcallarından farklı olarak iki atar damar arasında bulunur. Soru gelecek arkadaşlar. İki atar damar arasında bulunur. Bu yüzden olabildiğince kan basıncı yüksek bir damardan bahsediyoruz. İki atar damar. Yani şunun gibi hayal edin. Delikli bir borunuz var elinizde. İki taraftan tazikli su veriyorsunuz. Ne olur? Oradan dışarıya doğru sürekli bir su fışkırır arkadaşlar. Glomerulus kılcallarından kan proteinleri ve kan hücreleri dışarı çıkamaz. Kimden bahsediyor arkadaşlar? Albumin, globulin dışarı çıkamaz. Kan hücreleri, eritrositler, trombositler, lökositler dışarı çıkamaz. Trombosite doğrudan kan hücresi demiyoruz ama nihayetinde arkadaşlar al yuvarlar ve ak yuvarlarımız kesinlikle çıkamaz. Dikkat edin. Bu kılcallarda kan basıncı ve ozmotik basınç damar boyunca sabittir. Hocam ne diyorsunuz? Ne demek kan basıncı ve ozmotik basınç damar boyunca sabittir? Türkçeleştirelim arkadaşlar. Bakın size bir şey hatırlatacağım hemen. Biz dolaşım sisteminde Starling hipotezi diye bir hipotezden bahsetmiştik. Ve Starling hipotezinden bahsederken bir grafik çizmiştik. Demiştik ki burada kan damarları olsun. Burada da basınçlarımız yer alsın. Ve bu basınçlar arasında bir ozmotik basıncımız vardı. Bir de arkadaşlar kan basıncımız vardı. Ve grafik böyleydi.
Yani atar damar ucunda kan basıncı büyüktür, ozmotik basınç. Toplar damar ucunda kan basıncı küçüktür, ozmotik basınçtı. Buradan ÖSS sorusu gelmişti arkadaşlar. ÖSYM buradan soru sormuştu bize. Bizim kılcal kan damarlarımızda böyle bir hikaye var iken şimdi glomerulus kılcallarıma dönüp bakıyorum arkadaşlar. Bakın iki grafiği de kıyaslayın. Kan damarları var burada. Yani daha doğrusu glomerulus kılcalları da diyebilirsiniz buraya. Glomerulus kılcalları da diyebilirsiniz. Kanın ozmotik basıncı zaten hep sabit. Şimdi kan basıncı grafiğime dikkat edin arkadaşlar. Gördük mü? Bakın. O zaman bu kılcallarda damar boyunca kan basıncı ve ozmotik basınç sabit. 1. 2. Kan basıncı ozmotik basınçtan her zaman büyük. Her zaman kan basıncı büyüktür ozmotik basınç. Burada küçük olduğu yerler de vardı. 3. Lütfen dikkat arkadaşlar. Lütfen dikkat. Kan basıncının ozmotik basınçtan büyük olduğu şu aralıkta damar dışına madde çıkardı. Kan basıncının ozmotik basınçtan küçük olduğu şu aralıkta damar içine madde girişi gerçekleşirdi. Peki buradaki görsele bakın. Buradaki görselde kan basıncı zaten hep ozmotik basınçtan büyük. Doğal olarak sürekli damar dışına bir madde çıkışı gerçekleşmiş olacak. Lütfen bu kısma dikkat edin ve kıyaslayarak dikkat ederseniz eğer hem konu tekrarı yapmış olursunuz hem de akılda daha kalıcı olur arkadaşlar. Kan basıncı ozmotik basınçtan sürekli büyük. Bu neyi sağlayacak arkadaşlar? Bu glomerulus kılcallarından sürekli dışarıya madde çıkışını, tek yönlü madde çıkışını sağlayacak. Biz bu olaya birazdan zaten süzülme ismini vereceğiz. O zaman şöyle bir genelleme de yapabilirim. Kılcal kan damarlarında madde alışverişi gerçekleşirken glomerulus kılcallarında sadece madde çıkışı gerçekleşir. İçeriye madde girişi gerçekleşmez. O yüzden olayın adı süzülme diye ifade edilir diyeceğim. Evet. Bizim boşaltım sistemi organlarımızdan bir tanesi de arkadaşlar idrar kanallarımızda. Ne işe yarayacak idrar kanallarımız? Böbreklerin havuzcuk bölgesinden çıkacak ve idrar torbasına bağlanacak. Böbreklerde oluşan idrarın havuzcuğa gönderilmesini sağlayacak. İçerisinde tek yönlü açılan kapakçıklar bulunacak. Bu kapakçıklar idrarın tekrardan geri dönmesini engelleyecek. Peki idrar torbamız ne işe yarayacak ve nasıl bir yapıya sahip? Kasık bölgemizde Kaslı, esnek bir yapısı var arkadaşlar ve normal şartlarda 1 ila 1,5 litre idrarı biz böbreklerimizden süzülmüş olan idrarı mesanemizde depolayabiliriz. Ama hocam ben 1,5 litre olana kadar duramam ki patlarım diyebilirsiniz. Patlamayız arkadaşlar. Mesele sadece şu, yaklaşık 200-250 mililitre mesanemizde idrar topladığımızda, biriktirdiğimizde idrarın o asidik yapısı mesanenin iç duvarını uyarıyor. Ve mesanenin iç duvarı uyarıldığında hipotalamusa mesaj gidiyor. Burada bir sorun var kardeşim. Ben dengeden şaştım, beni dengeye ulaştır diyor. Haliyle beyin sana emir veriyor. Git boşaltımını yap diye. Yani yoksa gayet de daha ileri bir noktaya kadar kalabilir orada idrar. Peki kalması sağlıklı mı? Tabii ki değil. Çünkü beyne sürekli uyaran gönderiyorsun. Daha ileri noktalarda, yani bunu sürekli alışkanlık haline getirirsek, tutmaya çalışırsak ileride idrar kaçırma gibi problemlerle ile karşılaşabiliriz. Evet. İdrar boşaltım kanalına bakalım. İdrarın idrar torbasından dışarı atıldığı açıklıktır. Yani bir diğer ismiyle buna biz ne demiştik zaten? Üretra. Dışarıya gönderdiğimiz üreter ile üretrayı karıştırmayın. Üreter böbreği terk eden ürenin geçtiği o yol. Üretra dışarıya açılan, yani vücuttan tamamen dışarı atılmasını sağlayan yapı. İdrar torbamız kasıldığında arkadaşlar idrar üretradan dışarıya atılmış olur. Evet, şimdi sorusu geldiğinde genelde bilgisiyle birlikte geliyor. Yani bilgiyi kendisi veriyor, arkasından soruyu soruyor. Nedir o da? Glomerulus ve Bowman kapsülü birlikteliğine Malpighi cisimciği denir arkadaşlar. Glomerulus ve Bowman kapsülü birlikteliğine. Hocam o neydi diyeceksiniz. Getirici atardamar, götürücü atardamar. Şöyle glomerulus kılcallarımız var. Glomerulus kılcallarımızın etrafını saran bu yapımız neydi? Bowman kapsülü. İşte biz Bowman kapsülü ve glomerulus kılcallarından oluşan şu birlikteliğe arkadaşlar Malpighi cisimciği ismini veriyoruz. Malpighi cisimciği ile Malpighi piramitlerini birbirine karıştırmayın. Piramit böbreğin yapısında bulunan şu şekilde elemanlardı. Tamam mı? Bu piramit. Buna da Malpighi cisimciği ismi veriliyor. Malpighi cisimciğinin içerisinde glomerulus kılcalları ve Bowman kapsülü olduğunu bilelim yeter. Ve glomerulus kılcallarıyla Bowman kapsülümüz böbreğin kabuk kısmında bulunuyor. Boşaltım sistemiyle alakalı gelen en bilindik ÖSYM tarzı sorulardan bir tanesi de budur arkadaşlar. Kabukta bulunan yapılar neler? Özde bulunan yapılar neler? Kabukta glomerulus ve Bowman kapsülü bulunacak. Eklemeler de yapacağım ilerleyen zamanlarda. Evet.
Bowman kapsülümüzün devamında ise arkadaşlar proksimal tüpümüz yer alacak. Bakın hemen şu görsel üzerinden şekli devam ettirmek istersem bizim şu Bowman kapsülümüzün devamı burası nedir arkadaşlar? Proksimal tüptür. Proksimal tüp inecek, Henle'nin inen kulpu, çıkacak Henle'nin çıkan kulpu ve distal tüp idrar toplama kanalı şeklinde bir uzantı söz konusu olacak. Bowman kapsülünün devamında ne bulunur dedik? Proksimal tüp bulunur dedik. Proksimal tüp böbreğin kabuk kısmında yer alır. Öz bölgesine inerken ise U şeklinde Henle kulpu yer alacak. Tekrar kabuk kısmına doğru çıkarken az kıvrımlı bir yapıya sahip olan, proksimale nazaran az kıvrımlı bir yapıya sahip olan distal tüpümüz karşımıza gelecek arkadaşlar. Distal tüp ise idrar toplama kanallarına bağlı bir halde olacak. İdrar toplama kanallarımız öz bölgesinde Malpighi piramitlerini oluşturacak. Az önceki çizdiğim yapıyı oluşturacak. Ve bu kanallar havuzcuğa bağlanacak ve biz havuzcukta ne yapacağız arkadaşlar? İdrar biriktirmiş olacağız. Havuzcuktan böbreğe çıkan idrar kanalı sayesinde de böbrekteki idrarı mesaneye ulaştıracağız. Her bir böbreğimize ait bir böbrek atar damarı böbreğe giriş yapacak. Böbrek atar damarı içeri girdikten sonra dallanmalar oluşturacak ve biz buna ne demiştik? Getirici atar damar demiştik. Getirici atar damar Bowman kapsülü içinde glomerulus kılcallarını oluşturacak ve bu kılcallar toplanıp böbreğin nefronlarından Bowman kapsülü içinden dışarı çıkarken götürücü atar damar ismini alacak. Götürücü atar damar ise böbrek kılcallarını oluşturarak nefron kanalcıklarının etrafını saracak ve böbrek toplar damarına açılacak. Yani ne demek istiyorum? Hemen buraya kadarki olan kısmı tekrardan şu şekil üzerinden hayal edelim arkadaşlar. Glomerulus kılcallarım, şöyle Bowman kapsülüm, şöyle proksimal tüpüm, aslında şöyle tırtıklı bir yapıya sahip proksimal tüp. Henle'nin inen kulpu, Henle'nin çıkan kulpu, distal tüp ve idrar toplama kanalım ya. Bakın şu benim getirici atar damarım değil miydi? Şu da benim götürücü atar damarımdı. Getirici. Şurada glomerulus kılcallarım vardı. Götürücü atar damar buradan çıktıktan sonra şöyle nefronların etrafında tur atıyor arkadaşlar. Onun etrafını sarıyor. Hatta son anda toplanıp böbrek toplar damarını oluşturuyor. Hikayede anlatmaya çalıştığı şey bu. Götürücü atar damarın nefronların etrafını sardığını ve sonra birleşip böbrek topları oluşturduğunu söylüyor. Sorularımıza bir bakalım. Demiş ki yukarıdaki şekilde böbrek glomerulusunu oluşturan kılcal damarlar görülmektedir. A'dan B'ye doğru bir kan akışı söz konusu. Sağlıklı bir insanın demiş bir durumuyla ilgili olarak Söylenemez. Yanlışı soruyor bana. A'daki kan basıncı B'deki kan basıncına eşittir diyor. Grafiğini çizdim, anlattım. Doğru. A'daki kanın ozmotik basıncı B'deki kanın ozmotik basıncına eşittir. Grafiğini çizdim, anlattım. Doğru. A'daki kanın protein miktarı B'dekinden büyük veya küçük derse yanlış. Çünkü eşit olması gerekirdi. Çünkü glomerulus kılcallarından dışarıya kan çıkmazdı. A'daki kan hücrelerinin sayısı B'deki kan hücrelerinin sayısına eşittir. Evet, çünkü kan hücreleri de dışarıya çıkmaz. Bana söylenemez diye soru sordu. Yani yanlışı sordu. Yalnız 3 dedim gençler. Evet arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi böbrekteki glomerulusları oluşturan kılcalların vücudun diğer bölgelerinde bulunan kılcallardan farklıdır diyor. Popüler sorumuz zaten bu. Daha ince katmanlı oluşu diyor. Glomerulus daha ince değil, daha kalın arkadaşlar. Kılcal damar boyunca kanın ozmotik basıncının değişmemesi demiş. Zaten normal kan kılcallarında da bir değişiklik söz konusu değildi. Sadece madde çıkışının olması düşünebilirim. Kanın basıncının daha düşük olması, daha neler diyorum. İki atar damar arasında bulunuyor adam. Kan basıncı çok çok yüksek. Atar ve toplar damar arasında olması diyor. Topları yok glomerulus kılcallarının. Kala kala kime kaldım? C'ye kaldım. Madde, sadece madde çıkışının olması diyor. Yani süzülmenin olması glomerulus kılcallarına has bir özellik. Kan kılcallarında ne oluyordu hocam? Madde alışverişi oluyordu diyebiliyoruz. Bu kısım önemli. Lütfen buraya özen gösterin gençler. Bol bol soru gelecek bu kısım ile ilgili karşımıza. Evet, şu anda nefronun yapısını öğrenmiş olduk ve boşaltım sistemine görev alan diğer elemanların görevlerini öğrendik ve bu şekilde dersimizi sonlandırıyoruz. Henüz idrar oluşturmadık arkadaşlar. Bir sonraki ders videomuzda idrarımızı da oluşturacağız ve üniteyi tamamlayacağız. Bir sonraki dersimize kadar kendinize çok çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın.